Burak Koç, Battle of Anatolia 23.1 Team antrenmanı, Team Bay Bayan Beton. Konsept 2 küreğimiz şu şekilde. Evet.
Onu başlarken de göstereceğiz.
Evet. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Hazırsan açıyorum abi.
Evet, ben hazırım.
5, 4, 3, 2, 1. Başladı. Hadi abi. Sakin başla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tempo iyi abi. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 40 saniye oldu abi, iyi gidiyor. 16, 17, 18, 19, güzel. 20, 21, sakin abi. 22, 23, 24, son abi. Kürek hadi 1.10'la küreğe giriyoruz. 0. Başla abi. 50 olmadan bırakma abi. Ben sana bırak diyeceğim. 1,5 dakika oldu. İyi gidiyor abi. İkinci dakika başlıyor abi. Biraz hızlanabilirsin istersen. 2.15. 2.30 oldu abi. Biraz hızlan abi.
2.45. Hadi abi az kaldı. 3. Hadi 15 kalori kaldı abi. 14. Son 13. Güzel hadi. Son 10 kalori abi. 3.15'teyiz. Patlat abi, hızlı git. Güzel olacak olacak ya, başaracağız. Son 5. 5 kalori. 3.30. Hadi 3 kaldı. 49. Bir tane daha abi. Tamam abi. Hadi 3.45'le başlayalım. 3.46. Hadi abi 1 2 3 4. Güzel abi. 4. dakikaya başladı. 5 6 7 8 9 10. 4.15 abi hadi. Az kaldı. 10, 11 12 13. Güzel. Çok iyi abi. 14. Hadi bitirelim. Hızlan abi biraz. 15 16. Hadi abi hızlan. Patlat. 17 18. Hadi bitiyor. Az kaldı. 19. Durma abi. 20. Son 5. Hadi. 21. Bitiyor hadi 22. Güzel. Hadi patlat. 23. Hadi abi bir tane daha. Bir tane daha son. Vur. Güzel. Hedefe ulaştık abi. 4.55.
Makine çok gergin.
Makine yerinde. Erhan Hoca neredesin ibne demişsin. Burada.
Ah! Oh! Siktin bizi.